Kıymetli dostlar, şunu ben size sorayım. İmanımız gereği dünyanın en büyük devletlerinin başındaki bunları yarın ahirette hepsi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kuzu gibi hayatının hesabını verecek mi, vermeyecek mi? Verecek. Senden benden farklı mı olacak? Yok. Belki sende bende iman olduğum için bizim hesabımız daha kolay olmuş olacak. Şimdi şunu söyleyeceğim. Allah'ın hesaba çekmesi zor değil. Bu hesabı hesaba katmadığın zaman sadece ben zarar ederim, sen zarar edersin. Hesaba kattığımız zaman kendimize çeki düzen veririz, hesabımız kolay olur. Hesaba katmadığımız zaman kendimize çeki düzen vermeyiz, hesabımız zorlaşmış olur. Bir mümine imanının sağlaması gereken kalbindeki huşudur. Ben inanıyorum ki öldüm, mezara girdim, hesap başladı. Ve ben inanıyorum ki imanımın gereği kabir ya cennet bahçesidir veya cehennem çukurudur. Belki yarın kabirde olacağım. Bu tombala çeker gibi olmayacak. Benim yaşantıma göre bu karar verilecek. İnancıma göre, ahlakıma göre bu karar verilecek. Yani benim çizdiğim hayat çerçevesine göre bana yer tayin edecekler.